Güzel dostlarım merhaba. Yeni spordan çıktım. Soluk soluğa kaldım. Yaklaşık kırk gün önce sigarayı bıraktım. Ve iki aydır düzenli spor yapıyorum. Ve yaklaşık dört aydır diyet yapıyorum. Tam tamına yirmi kilo verdim. kırk gündür sigara içmiyorum. Ve şu an güzel bir fiziğim var. Ve her şeyden önce sigarayı bıraktıktan sonra yüzümün rengi değişti. Rengi açıldı. kırk gündür tek dal bile sigara içmiyorum. Ee, sigaralı, sigara içilen ortama dahi girmiyorum dostlarım. Ne değişti? Vücudum çok çabuk toparlandı. Çok fazla acıkıyorum. Bazen sigara krizlerim tutuyor. Maksimum üç beş saniye. Dişimi fırçalıyorum. Acıktığımda bol bol yeşillik yiyorum. Ee, stresimi atmam için kendimi spor salonuna atıyorum. Sigara asla stresimi düşürmeyecek. Kimseninkini düşürmeyecek. Daha beter içtikten sonra yirmi yirmi beş dakika sonra kandaki nikotin azaldığında daha fazla strese gireceksiniz. Ve kırk gündür tek dal bile içmedim. Çünkü bir içilen dal sigara ikinci sigaranın garantisidir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize bir iyilik yapın. Sevdiklerinize bir iyilik yapın. Bu leş kokulu şeyden kurtulun. Sigarayı bırakın.